Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Robux veren oyunu oynayacağım. Yani öyle diyorlar. Şimdi hemen başladım. Ay arkadaşlar, oradan atlayamaz mıydım sizce? Bence atlayabilirdim yani. Bir daha deneyeceğim. Ama bu oyunun Robux verdiğinden pek emin değilim. Bu arada buradan atlardım. Tabii oyun izin vermedi. Hile yapmamıza, hile yapalım dedik, o da olmadı. Arkadaşlar ne? Ay. Ay, kafam havada kaldı bakın arkadaşlar. Aa, doğamıyorum geri. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, en baştan başlıyorum çünkü çıktım oyundan. Şunu kapatayım. Çıktım arkadaşlar oyundan. Çünkü bakın hile yapmaya deniyorum yine. Oha, bu sefer oldu. Demek ki daha demin atlayamamışım. Burada hep ölüyorum arkadaşlar. Daha demin de burayı geçtim. Öldüm. Bu sefer ölmedim. Ay, bacağıma arı kondu sandım arkadaşlar. Ay, burada spawn point yok, ölmem inşallah ya. Ay, bir kız öldü. Arkadaşlar şu an hiç konuşamıyorum. <laughs> Ya bari orada kalsaydım ya arkadaşlar. Oha, en baştan başladım sandım. Ay, düşüyordum. Bu ne kadar... Aha. Abi. Tamam, sakin ol Beyza. Sakin ol. Bitmeyecek. Bitmeyecek. Sadece bunu düşündüm arkadaşlar. Hemen anında bitmeyecek. Tamam, heyecan yapma. Düşünce heyecan yapma. Düşünce heyecan yapma. Yapma yapma. Şu an buradayım. Hoppa. Hoppa. Hadi umarım düşmem, umarım düşmem, umarım düşmem, umarım düşmem. Abi düşmedim şöyle iyice spawn point'imi alayım, şöyle biraz uyuyayım. Hop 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 hop. Arkadaşlar şu an tamam, ay bu da çık çık bitmiyor be. Bakayım, hem video çıkmış. Şöyle bir spawn point'imizi alalım. Bunlar çok kolay arkadaşlar, yani burada ölmem. Ölen de var cidden. Yani. Ay bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bitirdim sanırım.
Şurada Robux yeri var. Şuraya basmam lazım mı acaba? 100 Robux alınıyor arkadaşlar. Ne diyor bu oyun? Çıkıp bakalım mı? Arkadaşlar bir çıkıp bakacağım. Bence yalan. Çünkü böyle bir şey olması imkansız. Abi imkansız. Bak şimdi bir Robux. <laughs> Şuradan bir deneyeyim. Aynen. Yüz binlerce Robux'um oldu şu an. Aynen arkadaşlar. Gerçek bir oyun daha kazık attı bize. Şimdi başka bir oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en çok oynanan oyuna geldim. Yani bu oyunda bayağı bir fazla kişi var. Bilerek bunu seçmeye çalıştım arkadaşlar. Bu oyunda dışarıdan çok fazla ses geliyor. Özür dilerim. Şimdi bu oyunu oynayacağız ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Her yerde bir şeyler, yani şu altta böyle şeyler var. Neyse. Umarım bu oyun gerçektir arkadaşlar. Çünkü bayağı fazla kişi oynuyor ve oha Robux attı diye chatte yazıyorlar. Şu an gösteremiyorum. Ama gerçekten yani bilmiyorum. Belki de yalandır. Bu arada ben video başlattım daha. Belki yalandır arkadaşlar. Çünkü yani bir oyun Robux atmaz arkadaşlar ya. Mal gibi Robux mu atacak? Ay. Arkadaşlar bir de bir tane daha oyuna gireceğiz son bir kez. Ama o oyunda hiç ölmemeye çalışacağım. Belki o zaman Robux iyi geliyordur. Bilmiyorum. Hiç ölmemeye çalışacağım. Ölürsem bile başka oyuna geçeceğim. Hiç bak bir tane oyun oynayacağım bundan sonra ve hiç ölmeyeceğim arkadaşlar. Bakın bu oyunda bir kere öldüm. Sanırım. Evet, bir kere öldüm. Acaba başka ölecek miyim? Orada da yanlışlıkla öldüm konuşarak. Evet, başka ölecek miyim derken öldüm arkadaşlar. Ne kadar mantıksal. Aa, abi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sabah 9'unda çekiyorum. Hiç uyumadım. Ama işte yorgun değilim. Neyse, buralara geçtik arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ben bir oyunda ölmezsem eğer o oyun gerçek değildir. Yani fake falandır çünkü. Yani ölüyorum abi, ölüyorum. Ben şu kenarlardan geçeyim en iyisi. Çünkü yuvarlaklardan geçemiyorum.
Kayıp düşüyorum ya, ben malım. Arkadaşlar buraları da geçeceğiz. Umarım bu oyun Robux verir. Acaba şunlara falan mı tıklamam lazım? Bakayım bir tıklıyorum, hiç bok olmadı. Neyse, her yerde Robux var. Bir tanesini de bize verin. Bak TikTok'ta hep görüyorum. Hepsi diyor ki bu oyun oynayın, bu oyun oynayın, bu oyun oynayın. Ben Robux yazdım arama yerine. Bunlar çıktı. Bunları oynuyorum şu an arkadaşlar. Gerçek mi değil mi ona bakıyoruz sizinle birlikte bu arada. Yani benim amacım... Ay, ben burada mıydım? Neyse. Benim amacım yani Robux almak falan değil. Gerçek mi değil mi diye bakıyoruz. Zaten gerçek olmadığını herkes biliyor. Ama bilmiyorum. Belki gerçektir. Bedava Robux alırız diye düşündüm. Bir de herkes böyle bu aralar Robux'a taktı. O yüzden ben de böyle video çekmek istedim. Yalan mı değil mi? Bence yalan arkadaşlar. Bir de bundan sonraki video eğer şey olsun istiyorsanız Roblox dışında mesela Play Store'da Robux veren oyunlar var, uygulamalar var. Onlara da girebilirim arkadaşlar istiyorsanız. Onları da yükleyip oynayabiliriz. Bence vermiyorlar. Çünkü niye versinler? Herkesin bir konuştuğu oyun var. Blood diye bir oyun galiba. Ona bir gireceğim, bakacağım. Umarım veriyordur Robux. Evet arkadaşlar, şu an buradayız yani. Biraz zor bitireceğiz sanki. Arkadaşlar bu ne? Bence bu oyunu oynamayalım. Çünkü ben bitiremem bunu tabii ki. Konuşacak bir şeyim de kalmadı. Bu ne ya? Arkadaşlar cidden bu nedir? Ay abi. Niye ölüyorum ben ya? Ay. Bilerek öldüm falan sanacaksınız ama şu an yani. Arkadaşlar bu arada yani bence bu oyun vermez. Çünkü yani ama belki verebilir arkadaşlar. Bilerek sizin için uzun oyunları seçmeye çalışıyorum. Bunları ben baktım. Herkes veriyor falan diyordu. O yüzden böyle giriyorum. Yani kafama göre girmiyorum. Öyle dedikleri için giriyorum ama bence vermiyordur arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun yani bizi kandırmaya çalışıyor olabilir ama belki bayağı uzun yapıp yani bunu hak ettiğimizi düşündüğü için olabilir. Bu arada arkadaşlar ben çok eskiden bir tane oyun bulmuştum. Daha yeni Roblox oynarken 2017 falan. Bu arada ben 2017'de Roblox'a başladım. Neyse, yeni bir Roblox oynarken LOL Bebek oyunu vardı. LOL Bebek Tycoon. O benim ilk oynadığım oyun. Çok seviyordum arkadaşlar. Sürekli onu oynuyordum.
Onu da oynayabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Bence güzel bir oyun ama bayağı bir değişti. Yeni bir şeyler falan gelmişti en son baktığımda. Şu an ne olmuştur bilmiyorum. Ama bu arada o oyunda para falan gelmiyordu. Ha bir de en sevdiğim oyunlardan birisi şey vardı. Prenses Tycoon. Onu da oynayabilirim. Bence en güzeli Prenses Tycoon. Böyle prenses falan oluyordunuz. Çok güzel bir oyundu. Onu da kuzenimle sürekli oynuyorduk arkadaşlar. Belki onları da oynayabilirim. İkisini de. Böyle video yapabilirim. Böyle. Abi neden düşüp duruyorum ya? Ay havada asılı kal. <gasps> Arkadaşlar. <laughs> Uçabiliyor muyuz? <gasps> Oha. Bakın şimdi şuraya gideceğim. Arkadaşlar şaka gibi şu an havada yürüyorum. Ay oyundan attı beni. Ay arkadaşlar bu oyunu oynamıyorum, çok uzunmuş. Neyse başka oyuna geçelim. Arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Bundan yenini buldum arkadaşlar. Bir tane oyun oynayacaktım ama oyun silinmiş sanırım. Bilmiyorum neden silindiğini. Neyse bu oyunu oynayalım. Ay bu oyun da eğlenceli gibi duruyor adam. Arkadaşlar bu oyunu, evet bu oyunu görmüştüm TikTok'ta ama bulamamıştım ismini. Bu oyunu da yine fazla kişi oynuyor. 50 kişi mi ne oynuyordu? Ay bu adamın içinden mi geçeceğiz? Ne yapacağız? Ay burada bu oyunda biraz büyüğüm sanki. Bu arada arkadaşlar bunu görmüştüm. Ve herkes 300 Robux falan veriyor diyorlar hep bütün oyunlara. Ama bence hiç sıfır veriyorlar yani. Çünkü yani ay düşüyordum arkadaşlar valla. İyi doğruladık. Ara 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 ara. Arkadaşlar her zaman ilk seçiminiz yanlıştır. Gördüğünüz gibi örnek verdim az önce. Yani mesela ben şu an şuradan atlamayı deneyeceğim. Yanlış değilmiş arkadaşlar. İlk seçiminiz yanlışmış. Evet. Yani mesela ben şu an buradan böyle <gasps> arkadaşlar yeni bug bu. <laughs> Bence bunu herkes bulmuştu. Ben mal gibi şimdi daha yeni bulduğum için.
Arkadaşlar labirentleri hiç sevmiyorum. Boş boş. Selamünaleyküm abi. Buna böyle atlasam. <gasps> Ay abi. Abi çıkayım abi. Abi çıkayım abi. Arkadaşlar hayır hayır ölemem ölemem ya. Abi hepsini. Arkadaşlar yani şu iki şeylik oğlum için bu kadar fazla cebelleşmem bence normal değil. Bir daha yapacağım ama bu sefer kafasına çık. Allah belanı ya. Bakın arkadaşlar o kadar uzun bir yere gitmedim ama çok uzun bekletiyor ölünce. O yüzden ölmemeye çalışacağım yine tabii ki. Dedim her zaman konuşamadım. Her zaman dedim ama yarım saattir ölüp ölüp çıkıp duruyorum. Selam abi, bu sefer atlamayacağım, merak etme. Bunlar yok oluyor mu? Ay yok olmamış, iyi. Arkadaşlar yok olunca çok kötü oluyor. Bakın mesela bu yok oluyor. Evet. Hızlı olmam gerekiyor ve elim yoruluyor. Bir anda bırakasım geliyor ama bırakamıyorum arkadaşlar. Çok kötü. Ay bu da çık çık bitmiyor be. Şunları da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çıkıyorsunuz çıkıyorsunuz. Bir bitmedi hala tabii ki. Arkadaşlar benim kadar hileci olmayın. Siz benim gibi hileci olmayın arkadaşlar. Tabii ki ben hiç hile yapmam. Hiç hile yapmam. Sadece video için yapıyorum. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar hiç hile yapmam ya. Hiç hile yapmam. Ama arkadaşlar buradaki herkes hile yapıyordur şu an. Ay yürüyecek miydi? Bana bunun bilgisini vermediniz. Ben istifa ediyorum. Ay kız adam gebermiş ya, sen de anla Beyza ya. Bir an kırmızılara basacağız zannettim. Ay. Ne? Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Biraz kolay bir parkur bu sefer. Ay paralar üstünden çıkıyoruz. Bir tanesini bana verin yine tabii ki. Hiç hile yapmayan bir Beyza ile. Ay geberiyordum. Tam bunlar da yok olmuyormuş. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı falan unutmayın. Güzel yorum da yaparsanız sevinirim. Yani gidip sabahın 6'sında kalkıp bu videoyu 9'da çekiyorum arkadaşlar. 7-8'de ne yaptım hiçbir fikrim yok. Oyun oynadım tabii ki. Arkadaşlar video 14 dakika olmuş, hala geçemedik ya ve bir sürü uzun. Ay ne oldu bu kurabiyelere? Ay siz, bu arada sözüm yerde kaldı. Bir sürü uzun yol var.
Bir sürü uzun yol var. Nasıl bir Türkçe? Anlamadım. Bunu 5 saat sonra öğreniyorum. Bu arada şu Robux adam güzelmiş. Ay arkadaşlar, yamulup duruyorum. Kesin bu sefer bu. <gasps> Bu. <gasps> Arkadaşlar, bildim lan tek de. Arkadaşlar. Ay yine Minecraft mı? Şu paralara gözümün önüne gelmese göreceğim. Arkadaşlar, tabii ki bunu bilerek yapmışlar. Ay bunlar ne? Arkadaşlar, bu oyunda renkli renkli şeyler var. Bu arada başka böyle obiler oynamamı istiyorsanız like atabilirsiniz. Bu arada bitirdik sanırım. Mı? You win, anladık you win. Geçebilir miyim kardeşim? Abi! Arkadaşlar, bitiriyorum ben bu videoyu yarıda. Arkadaşlar, ne oldu az önce <laughs> anlamadım. Son bir oyun daha oynamak istiyorum. Arkadaşlar, böyle bir oyun buldum. Bunu oyna... Ne oluyor? Burayı kapatamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, böyle yanda bir şey. Zıplama. Ay, zıplama yok zannettim. Bu arada bu oyun bence farklı bir şey. Neyse arkadaşlar, bence biz bu videoyu burada bitirelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atabilirsiniz. Bay bay.